Evet, bugün de Müslüm Baba'dan sigara isteği var. Evet. Hemen başlayalım. Tonumuz si minör. Hemen uzatmadan başlayalım dostlar şöyle. Intro, introdan girelim. iki, üç bir daha. iki, üç deyip şarkımız başlıyor dostlar. Tabları da gördük değil mi? Şimdi hemen şarkımıza geçelim. Hep bir, iki, üç, dört sayarak şarkının inşallah telif yemeden. Al. bir, iki, üç, dört,
Aslında ben de isterim emeklemeden koşmayı, dünyanın her yolunda yürüyüp kaybolmayı.
si minör. üç, dört, la. Bir daha.
Aslında ben de isterim düşünmeden konuşmayı, küçük bir oyun içinde önemli kişi olmayı.
Dokun. Si minör. bir, iki, üç, dört. üç, dört,
Aklımdan geçen sözler, kalbimden gelen sesler, hepsi bir orman oldu, bir kibritle yok oldu.
üç, dört, dört, üç, dört, üç, dört, iki, üç, dört, üç, dört,
Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum.
üç, dört, üç, la, iki, üç, dört, sol, iki, la, iki, mi minör,
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldum.
si minör, la, üç, dört, si minör, bir daha,
Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum.
la, la,
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldum.
iki, üç, dört, bir. Evet dostlar, şarkımız bu kadar. Buradan başa dönüyor duyduğunuz gibi. Evet, görüşmek üzere, hoşça kalın.